Yani genç olarak geleceğinden umutlu musun değil misin? Biz soruyoruz gençlere yani.
Burada mı?
Hı, Türkiye'de. Geleceğini nasıl görüyorsun yani?
Şu an hiç, hiç geleceğimi hiç görmüyorum valla.
Geleceğini görmüyorsun.
Görmüyorum.
Senin yurt dışı planların var mı? Ben yönlendirmiş olmayayım.
Yok.
Ben gitmesinden taraf değilim bütün gençlerin.
Yok.
He?
Yani yok.
Ya birçok genç gitmek istiyor. O açıdan ben sordum yani.
Ya ben şimdi futbolcuyum ama evet ma- ama maalesef e, torpil olmadığı için oynayamıyorum.
Futbolcusun. Orada da mı torpil geçiyor?
Nerede?
He?
Oho, en büyük torpil orada.
Yani oluyor.
Yani çok kabiliyetli olsam bile yani seni yükseltmezler mi?
Ha, aynı olacak.
Hayır. Benim benim e, çok tanıdığım arkadaşlarım var.
Türkiye'de olay kopmuş mu diyorsun yani?
Bu da onlardan birisi.
Da götürüyor, açıyor.
Evet. Zaten futbolcu tipi var onda. Gel.
Evet.
Su, su kanalını açıyor.
Futbolcu tipi var belli. Evet. Ama bunda futbolcu tipi var. Evet, hem de santrafor tipi var bunda.
Evet abi.
He?
Kanat, kanat. Sol sağ, sol kanat, sağ kanat, santrafor.
Sağ, sol sağ oynuyorsun.
İleride her yerde oynuyor.
Yani ileri uçta oynuyorsun yani.
Evet.
Belli yani. Golcü adamsın sen yani.
İki ay. Evet, aynen.
Sen süratli fırtına gibi bir adamsın yani belli.
Nerelisin sen? Ha?
Eyvallah abi.
Ne, ne diyorsun yani, yükseltmezler mi kabiliyetin olsa bile?
Abi Türkiye'de zor abi ya. Türkiye'de e, hep torpile bakıyorlar. Yani kimse hiç kimse yeteneğe bakmıyor abi ya.
Şimdi bu son olaylardan sonra Fener, Fenerbahçe Galatasaray şey Fenerbahçe Trabzonspor maçındaki son olaylardan sonra Türkiye'de futbola siyasetin karıştığını düşünüyor musunuz? Bir şeyler oluyor mu yani?
Ya.
Oraya ben bir şey söyleyebilir miyim?
Abi bitirelim, ondan sonra sana gene orayı geçmeyeceğim.
Ben Trabzonspor. Yok yok, orayı geçme. Orayı geçme.
Orayla orayla konuşacağım senden.
Hayır abi, nokta oradayken bak devam etsin genç.
Gençleri bitirelim.
Ben oraya bir şey söyleyeyim.
He.
Bakın.
Söyle.
Bakın. Ee, hiçbir zaman futbolda kavga, şiddet bunlar kötü. Tezahürat olur. Taraftar birbirine şey eder.
Eyvallah tabii ki.
Biz bunları yaptık. Fakat adil olalım.
Hı.
Yani bakın, Türkiye'de nasıl siyasette belli bir güç bu toplumu yönlendiriyorsa, yani bu futbolda da şimdi ben bakıyorum adam solcu, sosyalist, e, futbolun faşizmini savunuyor. E, futbol, pardon, o biraz ağır. Futbolun emperyalizmini savunuyor. Kadıköy'de, Kadıköy'de otobüsleri tersine çevrildiği zaman polis arabaları, daha yakında bu da bir, bir, bir on yıl olmadı.
Hı. Ne zaman? Ne zaman? Ne zaman? He?
on yıl olmadı. Metrobüs duraklarını kırılıp aşağıya döküldüğü zaman polis araba, bilmiyorum Kadıköy'de oldu bu.
Şu Bursaspor'un şampiyon olduğu sene mi? Hı.
Ee, polis arabaları tersine çevrildiği zaman bu şiddet değil, bu medya bu kadar uğup atlamadı. Trabzon'da o da çıktı meydana.
Hı.
Planlanmış, o Trabzon seyircisine mal edilmez. Orada güvenlik şeyi de, de sıkıntı var. Sahaya atlıyor. Bakın bu şiddetle ben bunu kınıyorum. Futbolun sahasına atlanmaz. Fakat adamın elin adamını aldık. Hani diyoruz ya bu geldiler bu ülkeyi işgal ettiler. Kamyonla havaalanında ahmakçasına, ben öyle diyorum. Benim bu bırı bırı gençlerim işte burada topçu. Yer vermezken karşıladık, getirdik oraya adamları.
Genç adam atladı, tamam, yaptığı yanlış. Fakat o anda zaten o gencin ona bir müdahale imkanı da kalmadı. Güvenlik girdi orada. Bir Türk vatandaşını, bırakalım futbol takımı, gözümüzün önünde tekme tokak dövüyor onu orada.
Kim dövüyor?
O futbolcu hiç görülmüyor.
Dövmesin mi?
Dövemez.
Dövmesin mi?
Futbolcu dövemez, orada ayırıyordular zaten. Hiçbir şey de yapmayacaktı o.
Sen onun psikolojisini hissedebiliyor musun bir futbolcu olarak?
Abi Türkiye'de şu ana kadar bakın ondan daha bak Fenerbahçe maçında, başka maçlarda sahaya onun on misli seyirci girdi, olaylar oldu.
Saldırıya uğramış adam orada. He? Efendim U E F A'nın U E F A'nın bir kararı var.
Hiçbir futbol. He.
Tribünler taraftarındır.
Evet.
Futbolcu giremez.
Tamam.
Saha saha futbol sahası futbolcularındır.
Girerse orada güvenlik. Fut
Taraftar giremez. Bitti. Nokta. Nokta abi.
Futbolcu, ben sana bir şey söyleyeyim. Bir dakika, bir dakika.
Nokta. Suçlu tutup da orada sen futbolcu şimdi suçlarsan tarafkerlik gözüyle bak.
Bir dakika. O fut bak, o, o çocuk.
Trabzonlusun ya.
He.
Tarafkerlik gözüyle cevap verdin sen şimdi.
Hayır, tarafkerlik değil. Bak, son bir şey.
Kusura bakma.
Ben kusura bakmıyorum.
Kusura bakma.
Bak.
Kimse de tahrik etmedi.
Bakın. Etti.
Kadıköy'de, İstanbul'da Fenerbahçe'yi yendiler.
Etti. Etti.
Kadıköy'de adamlar çember yaptı, sevindi, hiçbir şey yapmadık.
Yendiler.
Trabzonspor Türkiye Futbol Federasyonu için bir tehdittir ve tehdit olmaya devam edecek.
Bir başka bir ülkeden gelen ne varsa olursa olsun benim sahada Trabzonsporlu bir Trabzonluyu tekmek tokak dövüyorsa, bakın ben size söyleyeyim, bin yıl geçse o futbolcu o, o futbolcu bunun hesabını verir.
Abicim Trabzonlu adamın şurasında bıçak var.
Böyle bir şey olamaz.
Abi
Niye
Dövemez.
Ahmet
saldırdılar efendim? Niye
Dövemez.
abi Diyarbakır Spor yapılanları niye
saldırdılar?
Saldırmadı ya.
He?
söylemiyorsun?
İndi sahaya gidiyordu böyle,
Dur dur dur.
Nasıl saldırmadı?
yıktılar onu aşağıya attı üç
Bursa Spor.
Nasıl saldırmadı?
dört kişiye.
Nasıl saldırmadı abi ya?
Yapmayın ya. Saldırmadılar.
Elinde bıçak olan adam var orada ya.
Çık. Ulan sahaya girenlerden çok güvenlik vardı orada.
Korner bayrağıyla saldırıyor adam. Nasıl, nasıl ya?
Sahaya girenlerden çok güvenlik vardı orada.
Nasıl bir şey abi? Abi şimdi sen şunu diyorsun.
Hı.
Avukatların verdiği fikir. Adam koşarak futbolcunun üstüne doğru gidiyor. Verdiği ifadede diyor ki ben onu soyunma odasına gidin diye uyarmaya gidiyordum diyor. Öyle mi sence?
Şimdi sen orada şiddeti kim uyguladı?
Abi bırak. Tamam bitti abi. Bu konu bitti.
Bir dakika, şiddeti kim uyguladı?
Biz bu biz bu konuyu tartıştık.
Şiddeti Fenerbahçeli futbolcular uyguladı.
A, abi aç.
Geçin bu işi.
Abi sen izle, izle.
Aç oradan bak abi. Aç oradan bak abi.
Korner direğini çekti adam.
Benim
Korner direğini.
O attı, ha, attı.
geçen hafta geçen hafta geçen hafta yayınladık abi.
Onları bakın.
Bugünkü konumuz o değil. Senden gel diğer konuya geçelim biz. Boş ver.
Evet, geçelim.
Belki burada uyuşmayız da başka yerde uyuşabiliriz yani.
Tamam, geçelim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Fakat şunu diyeyim bak.
Fenerbahçe
Buyur.
Bak,
Bir saniye.
e, herkes FETÖ'cü diyor.
Türk olarak Türk'ün orada
Bir saniye.
Bir şey söyleyeyim.
dövülmesini
Fenerbahçe herkes FETÖ'cü diyor iki bin on iki bin on bir senesinde. Fenerbahçe'ye dava açan avukatların hepsi, Trabzon avukatların hepsi FETÖ'den tutuklandı. Kırmızı bültenle aranıyor.
U E F A işinize geldi mi? U E F A dedi ki şike var orada.
Yo. Yo, UEFA akladı bizi, akladı akladı.
Var, Trabzon'un şampiyonu ilan etti. Geç.
iki bin on iki bin on birde Fenerbahçe şahlanıyordu.
Bak. Güzel kardeşim, güzel Fenerbahçeli kardeşim, evladım.
Hı. Evet.
Bin yıl geçsin, her sene şampiyon olun, o iki bin on bir haram kupayı siz getirip teslim etmedikçe sevinemeyeceksiniz, mutlu olamayacaksınız.
Ben şunu söylüyorum. Ben şunu söylüyorum. Cumhurbaşkanımız Cum Bir dakika abi, ben şunu söyleyeyim.
Bırakın.
Siz böyle düşündüğünüz müddetçe, şiddet yanlısı düşündüğünüz müddetçe ama bak hayır.
Oğlum. Yo. Şiddet, pato. Hayır, hayır, hayır.
Evet.
Rica ediyorum. Rica ediyorum, o lafını geri al.
Sahaya inenler, sahaya inen, sahaya inen,
Şiddete bak, şiddeti uygulayan insan bak, şiddeti uygulayan insan akıl aklını kaybetmiştir.
sahaya inen.
Onu bana söyleyemezsin.
Abi ben şunu söyleyeceğim.
Tamam, tamam ama teşvik, ama sen şu anda saha, sahaya inen tara
Ben şiddete karşıyım. Orada şiddeti o topçu uyguladı. Bak, sahaya inmek başka, Tekme tokmak, vurmak başka.
Tamam abi anlaşıldı mesele.
Abi ben bir şey söyleyeceğim.
Mesele anlaşıldı. Tamam gerek yok.
Ben şunu söyleyeceğim.
Mesele anlaşıldı abi.
Cumhurbaşkanımıza herkes...
Abi mesele anlaşıldı. Mesele anlaşıldı. Tamam. Gerek yok abi, gerek yok. Mesele anlaşıldı.
He, yok anlaşıldı anlaşıldı.
Mesele anlaşıldı.
Abi ben bir şey söyleyeceğim
Kusura bakma.
Şu kavramları bile
hemen.
Sen sen orada adamın hanesine tecavüz edilmiş, saldırılıyor.
karıştırıyorsunuz. Bak. Bak şiddet diyorsun.
Bunu tecavüz oluyor.
Şiddeti futbolcu uyguladı.
Evet şiddet.
Abi futbolcu ne yapsın?
Evet şiddet.
Gel beni
Şiddet.
Ne yapsın?
dövme desin adama. Gel beni dövme desin.
Oo, Esa'ya
Yüzü kapalı terörist abi. Futbol teröristi bunlar. Yüzü kapalı adam iniyor sahaya.
Terörist deme. Terörist deme.
Futbol teröristi diyorum. Bir dakika, futbol terörist demiyorum.
Kimseye terörist. Bırakın bu terörist
Ve bak
Futbol
lafı zaten çok şey.
bak sen bir şey söyledin demin.
teröristi diyorum. Spor teröristi.
Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir Trabzonluya Trabzon terörist demeyin.
Bu Trabzon halkına bak bir şey söyleyeyim sana.
Abi sen az önce diyordun Trabzonlu oldukları ne malum diyordun.
Abi
Ne?
Trabzonlu oldukları ne malum demedim aşağı inen taraftarların.
bir saniye bir saniye.
Ya o çıktı meydana o maskeli.
Bir saniye. Bir saniye. Tamam abi.
Gizli geldi.
Tamam.
Şeye geldi, otele geldi, yurt dışından geldi.
Tam Almanya'dan gelmiş gurbetçi bir vatandaşımız bizim sonuçta.
He, ki. Tamam, tamam geldi. Sahaya bir dakika, sahaya girmeyi ben baştan şiddetle kınadım mı?
Tamam.
Kınadım. Sahaya giremez. Sahada futbol oynanıyor.
Kurban oldu.
Cezasını verir. Ama bakın şiddet, okula gidiyorsun.
Hı.
Şimdi senin oradan koşup buraya gelmen bir, bir dakika.
O adam futbolcuya niçin koşuyor abi?
Şurada bir dakika. Az bir saniye. Sana kanun yasak koydu.
Niçin futbolcuya doğru koşuyor abi?
Şuradan gelme diyor. Sen de geldin buraya kadar.
Abi niye koşuyor futbolcuya doğru?
Tamam suç işledin. Ama şiddet uyguladın mı yok.
Niye koşuyor?
Ya abi.
Şiddeti kim uyguluyor? Bu vuran.
Aynen.
Boksörlüğü kim yaptı orada?
Boks. Abi adam zaten gardını almış. Şöyle bekliyor futbolcuların önünde ya.
Ya bırak ya bırak ya, o görüntü var orada.
Maçı izle ya. Ben, ben açayım mı abi şu görüntüyü?
Göç delikanlı koştu adamın önüne böyle.
Ne?
Dört tane futbolcu yıktılar onu aşağıya. Tekme tokat dövdüler onu.
Gel dayı.
Adam zaten üstüne çömelmiş.
Dayı.
Güvenlik tedbiri almış. Niye vuruyorsun adama? Delikanlılığa yakışır mı?
He ben de onu diyorum.
De, başkan ne dedi?
Şiddeti Fenerbahçe futbolcular uyguladı ama Türkiye'de bakın şimdi buradakiler diyorlar ya ki e, bakın nasıl medyada bakın nasıl siyasette medya
Delikanlılığa yakışır mı dedi. Ya hangi takımlı olduğumuz önemli değil bir kere.
Abi baksana şuraya bak,
medya
Hangi takımlı
gardını alıyor adam.
tek taraflı,
Şimdi
Gardını.
futbolda da öyle.
Bir baksana sen şuraya hocam.
şuradan biri gelse koşsa buraya doğru.
He.
Hocam.
Sana doğru koşsa ne yapacaksın abi?
Bak gardını alıyor hocam.
He.
Abi koşma bir vurdu mu bana?
He? He?
Vurursa, vurursa
Durdururum onu.
Hocam baksana.
vururum.
Sen seyrettin mi görüntüleri?
Seyretmez olur
Seyrettik, vurmadı.
Biraz adil olun canım, biraz
muyum abi?
Yumruk attı.
Abi
Neyse geçelim mi bu
adil olun.
Livakovic'in kafasına vurmadılar mı?
konuya? Bu konuyu geçelim.
Adil olun.
Yapma abi, sen taraflı konuşuyorsun.
Adil olun, adil.
Abi kim yerde?
Senin evine girmiş, evine.
Abi seni böyle yakaladım.
Saha oraya, taraftar giremez oraya.
Yok yok özür dilerim seni böyle bir dakika bir dakika seni böyle yakaladım.
Koşarak senin üstüne geliyor.
Ben güvenlikçiyim, böyle bir adamım.
Abi koşarak senin üstüne geliyor, gözünü seveyim.
Bak bak ben kocaman bir adamım. Seni böyle tuttum.
Abi şiddeti tarif eder misin?
Niye bana vuruyor?
Ya bunlar hazırlanmış bir tuzak olduğunu niye söylemiyorsunuz?
Bu adam bana niye gelip vuruyor yerde?
Tamam, kabul ediyorum.
He? Emniyet nerede abi?
Ben bak o olay
Abi
Valilik nerede?
başka.
tuzağa kimse düşmeseydi
Emniyet nerede?
Ya devlet
doğru.
Sen
onun zaten
Ha orada haklısın.
maçlara gittin mi eskiden?
hep gittim.
Maçın bitmesine beş dakika kala polisler tribünlerin önüne dolar mıydı abi?
Dolardı.
Var mıydı burada abi?
Fenerbahçe maçlarını bir izle abi.
Vardı.
Yo
Fenerbahçe maçlarını bir izle.
Hem de Fenerbahçe Trabzon
yo burada bir burada bir sıkıntı
altı bin
maçı yani.
vardı
tane çevik
Tamam
güvenlik
kuvvet şey
abi
anlamında,
yapıyorlar, sevk ediyorlar.
orada hemfikiriz.
güvenlik anlamında.
Bakın orada hemfikiriz.
Abi güvenlik anlamında sıkıntı var doğru.
Abi ben çok önemli bir şey söyleyeceğim.
E var.
Tamam abi söyle. Tamam söyle abi söyle. Söyle gideriz ileride yaparız abi. Tamam abi rica et. Tamam. Kızmana gerek yok. Gelirsin rica edersin biz gideriz yani.
Futbolcuları uyguladı. Ama niye Fenerbahçe?
Gel.
Anadolu takımında
Abi geliyorsan gel böyle.
Konu
Ben.